Yüce Allah'ın kullarına bahşetmiş olduğu canlı ve cansız her şeyin kendisiyle hayat bulduğu tatlı su nimetini bir düşün. Nitekim Allah her canlı şeyi sudan yarattığımızı düşünemediler mi? Buyurarak bu gerçeğe işaret eder. Eğer insan su içmeye mecbur olduğu halde ondan men edilse, sahip olduğu bütün dünya hazinelerini bu uğurda verirdi. Suya olan ihtiyacın şiddetini ve Allah'ın bu nimeti ne kadar bol miktarda verdiğini bir düşün. Onu içen kişi onda bir lezzet, afiyet ve rahatlama bulur. Su, bedenlerdeki ve elbiselerdeki kirleri temizleyici bir nesne kılınmıştır. Bina yapımı için toprağın uygun hale getirilmesi de su ile olur. Yine çıkan yangınların söndürülmesi gibi insanların vazgeçemeyeceği pek çok şey su sayesindedir. Sudaki letafeti ve yumuşaklığı bir düşün. Tabi yapısı aşağılara inmek olduğu halde ağaçların damarlarında ilerleyerek onların en tepe noktalarına çıkar. Bu latif madde aynı zamanda üzerinde dev gibi gemilerin gitmesini de mümkün kılar.